Değil mi? E, o bakımdan e, e, bunlar e, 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 dikkate alınması gereken e, temel e, unsurlar.
Hı hı.
E, Suriye e, konusunda bugün e, geldiğimiz e, noktada e, maalesef e, hükümet de güven hissi vermiyor. Çünkü her ağızlarını açtıklarında yetkililer, bütün yetkililer Suriye konusundaki politikalarının doğruluğundan, başarısından bahsediyorlar. Ama bu arada iki ülke hızla savaş noktasına geliyor.
Hı hı.
Uçak düşürmesi olayı hala aydınlatılmış değil. Fakat ondan sonra ne dendi? Angajman kuralları değişti dendi.
Hı hı.
Şimdi en ufak bir kıvılcım ki e, sığınmacı kamplarını sınırın sıfır noktasına koyduğunuz zaman bir şeyi davet ediyorsunuz. Yani bir hadise çıkmasını davet ediyorsunuz.
Hı hı.
Ki geçmişte bazı sıkıntılı anlar yaşadık. En son orman yangınlarında bir helikopterimiz e, Suriye hava sahasını ihlal etti. Adamlar e, uyardılar. Allah'tan daha fazla tepki göstermediler. Yani e, öyle gerilimde, e, öyle e, yanmaya müsait bir ortam var ki e, Türkiye bir anda kendisini çok ciddi bir sıkıntı içinde e, bulabilir.
Peki Suriye konusunda uluslararası toplumun yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bir Annan süreci yaşandı, sonrasında Annan görevinden ayrıldı.
Evet.
Ee, bir tarafta Özgür Suriye ordusunun gücü daha da arttı. Bir tarafta iki tarafta insan öldürmeye devam ediyor karşılıklı olarak. Ee, ve uluslararası toplum ne yapacak, ne edecek bu tartışılıyor. Rusya'nın bir yaklaşımı var, Çin'in bir yaklaşımı var bölgede. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii e, Amerika Birleşik Devletleri, Batı'nın ve Türkiye'nin e, tutumu ki bu tutum Beşar Esad iktidardan uzaklaşsın, ondan sonrası Allah kerim e, şeklinde bir yaklaşım var. E, Suriye e, konusunda Rusya ve Çin'in ve e, artı İran'ın takip ettiği e, tutum ise e, Suriye'ye herhangi bir dış müdahale olmaması, e, Suriye içindeki e, dinamiklerin e, Suriye halkı tarafından yönlendirilmesi gerektiği şeklinde bir görüş var.
Hı hı.
Şimdi e, biraz önce e, programın başında <clears throat> e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Başbakan'a gönderilen önerisinden bahsettik.
Evet.
E, bu e, rolü şimdi İran kapmaya çalışıyor. Bundan iki üç hafta önce Tahran'da bir toplantı e, yapıldı.
Hı hı.
İran bir çözüm önerisi koydu. Şu sıralarda da çok geniş kapsamlı yine Tahran'da, İran'ın başkentinde bir bağlantısızlar toplantısı var.
Evet.
Yine gündemin ilk maddesi Suriye olacaktır.
Hı hı.
Yine İran bir e, barış e, planı e, ortaya koymaya çalışacaktır. E, bu toplantıya Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin katılıyor olması, yeni seçilen Mısır e, Cumhurbaşkanı'nın katılıyor olması ki e, ilk defa uzun yıllardır bir Mısır Cumhurbaşkanı İran'a gidiyor. Yani İran bir noktada e, Türkiye'nin bölgede oynaması gereken rolü İran oynamaya kalkışıyor. E, ve İran e, bölgedeki etkisini e, Suriye'deki sıkıntıya, ihtilafa bir çözüm bulunması yönünde devreye sokmaya çalışıyor. Buna bunu inandırıcı bulmayanlar e, olabilir. Bunun e, efendim maksatlı olduğunu düşünenler olabilir. E, ama en azından e, barıştan bahseden bir İran'a, İran'dan e, söz ediyoruz. Türkiye neden bahsediyor? A K P iktidarı neden bahsediyor? Gidecek diyor. Sonuna kadar mücadele edecek ve muhalifler sonunda galip gelecektir diyor. Ve olan bu arada Suriye halkına oluyor.
Peki e, bu e, çerçeveden bakınca örneğin Türkiye'nin İran'la ilişkileri de çok gerildi ve e, bu İran e, bu adımlarında daha somut adımlar atar mı? Yani e, buna örneğin Ban Ki-moon'un katılması önemli bir veri.
Evet, Amerika'nın uyarmasına rağmen gidiyor.
E, Evet, bu önemli bir yansıma getirir mi? Çünkü dediğiniz gibi Türkiye'nin bulunduğu taraf olarak tanımladığımız Amerika, işte Suudi Arabistan, Katar bölgede farklı hedefleri var dediniz. Bu yaklaşımlarda nasıl bir e, cümle çıkar buradan?
Şimdi bu, yani keşke, bunu çok içtenlikle söylüyorum. Hı hı. Keşke İran'ın barış girişimleri başarılı olsa. Yeter ki barış gelsin. Yani Suriye halkı daha fazla kan kaybetmesin. Memleket mahvoluyor, televizyonlarda görüyorsunuz. Yani bunu rejim yapmış, muhalefet yapmış, hiç fark etmiyor. Oradaki e, insanlar ölüyor.
Evet.
Oradaki e, şey e, servet, insan insanın yarattığı servet yok oluyor.
Hı hı.
E, o bakımdan barış hangi kaynaktan gelirse gelsin bana göre makbulümüzdür. Ancak e, ben yine de e, yani Tahran'daki bağlantısızlar toplantısından, daha önce Kofi Annan'ın girişimi, Cenevre süreci, Türkiye'nin öncülüğünü yaptığı Suriye'nin dostları girişimi, bunların hiçbiri bizi istediğimiz noktaya getiremedi.
Hı hı.
Ee, İran'daki toplantının e, olumsuz olası sonuçlarından bir tanesi bu kutuplaşmayı, yani Amerika, Batı ve Türkiye ile İran yanlısı ve onun gibi düşünen ülkelerin e, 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 birlikte olduğu bir e, cephede e, kutuplaşmanın artması anlamına gelir ki bu Suriye için kötü haber olur.
Hı. Peki kilidi e, kıracak nokta neresi sizce? Çünkü bu gerilim uzun süredir devam ediyor.
Evet.
Bir barış çizgisinde dediniz ki örneğin bu bağımsızlar toplantısı da umarız işe yarar dediniz ama çok da ümit yok dediniz. Ve bütün girişimlerde hep bir şekilde duvara çarptı diyebiliriz. E, ne isteniyor burada? Ne çıkacak sizce?
<clears throat> Sorunuz çok güzel. Benim cevabım belki şaşırtıcı olabilir. <clears throat> Sorun <coughs> E, cevap Türkiye. Çünkü Türkiye bu konuda, Suriye konusunda Amerika'dan, Avrupa'dan, İran'dan, Rusya'dan, Çin'den daha fazla etkisi olan, ağırlığı daha fazla olan bir ülke. Ama bu ağırlığı şimdiye kadar etkiyi gösteremedi. Neden? Yanlış politikalar, yanlış tarafta durduğu için. Ortada durması gerekirken ihtilafın bir ucunda yer aldı, öbür tarafını karşısına aldı. Oysa ortada durması gerekirdi. Bunu yapmadı. Ama bunu hala yapabilir. Onun için e, biz e, e, diyoruz ki Türkiye barış için öncelik yapsın. Uluslararası konferans için öncelik yapsın. Ay şimdiye kadar denilebilir ki efendim işte değişik denemeler yapıldı. Ruslar bile bir uluslararası konferans önerdi ama olmadı. İran'da olmadı. Kofi Annan yaptı. O da başarıya ulaşamadı. Bütün bunlar doğru. Ama Türkiye henüz yapmadı. Türkiye bunu denediği takdirde e, bunun e, başarı şansı Türkiye'nin Suriye ve bölgedeki ağırlığı nedeniyle daha fazla olur. Şimdi e, bunu söylediğimiz zaman sanki e, A K P'nin iddia ettiği gibi Türkiye'nin işte stratejik derinliği falan. Bu ağırlık var, stratejik derinliği de var. Ama bunu doğru politikalarla devreye soktuğun zaman bunun bir anlamı var. Yanlış politikalarla gittiğin zaman o e, komşularla sıfır politikasının sıfıra eriştiği gibi senin stratejik derinliğin de sıfırla e, çarpılır. E, bu son günlerde gazetelerde yer aldı. E, Amerika'da <clears throat> üç e, düşünce kuruluşunun e, e, oynadığı tırnak içinde bir e, Suriye simülasyonu.
Evet.
E, buna bir e, Türkiye takımı, Amerika takımı ve Suudi Arabistan e, takımı. Bunun e, şeyini, metnini ben e, çıkardım e, ve okudum. Buraya gelmeden önce bir daha okudum. E, burada e, en önemli iki sonuç ortaya çıkıyor. Bir, Suriye'de olup biten her şey Türkiye'nin e, tavır ve kararlarına bağlı. Ha, bu e, oyunlar nasıl oynanır onu da söyleyeyim. Bunlar üç tane Amerika'nın en önde gelen, en ciddi düşünce kuruluşları.
Evet.
E, bunu oynayan insanların bir kısmını da şahsen e, tanıyorum. E, takımlar halinde oturulur.
Hı hı.
E, takımlar da Türkiye'yi, Suudi Arabistan'ı, Suriye'yi ve bölgeyi çoğu kimseden, Türkiye'deki çoğu uzmandan da çok daha iyi bilen, e, iyi bilen e, insanlardan e, oluşur.
Tepkilerini iyi bilen diyorsunuz.
E, senaryo gayet e, gerçekçi birçok unsurlarıyla. Eksiği var. E, Rusya e, yok, İran hiç yok. E, onun için bir sanal e, tarafı var. Ama iki tane önemli sonuç çıkıyor. Birincisi biraz önce işaret ettiğim gibi E, Suriye'de olup biten her şey Türkiye'nin tavrı ve kararlarına bağlı. Bu birinci sonuç. İkincisi, bu simülasyon e, iki bin on iki Ağustos, yani bu aydan iki bin on üç Nisan'ına kadar olan dönemdeki muhtemel e, gelişmeleri e, şey yapıyor, değerlendiriyor, öngörmeye çalışıyor. Ve bunun neticesinde Suriye'de devlet çöküyor, Türkiye askeri bir e, müdahalede bulunmak zorunda kalıyor. Sonuç bu.
Peki e, aslında bu süreçte, yani bu e, söylediğiniz belgede Gaziantep'te yaşanan olay da hatta örnek olarak bu tip olaylar Türkiye'nin sabrını bir noktada taşıracak yaklaşımı da var. Peki e, ha bu o değil.
Bu Gaziantep burada yok. Yani yani bunun yani bu şeyler web sitesinde yayınlanan belki özet bir şeyi, daha ayrıntılı bir, yani çünkü tam bir günlük bir senaryo, burası on bir sayfalık bir özet.
Bunu onun dışındaki. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için yani Gaziantep lafı bu benim okuduğum belgede geçmiyor ama tabii.
Çünkü hatırlayacaksınız hafta sonu da o vardı, hatta tartışıldı.
Vardı, vardı tabii.
E, Gaziantep olayı örnek alınan Türkiye, Suudi Arabistan ve Amerika'nın e, eş güdümünde oynanan bir politikadan bahsedilmişti bir e, teoride.
Tabii. Bu aynı şey, şey simülasyon.
Hı hı. E, peki ne gibi adımlar gösteriyor bize? Yani iki bin on üç e, ortasına kadar, sonuna doğru bir bütün süreci yazan bir senaryodan bahsediyorsunuz. Neler var mesela?
İşte Suriye'nin çöküşü var.
Çöküş sürecinde.
Yani e, Amerika bu işe fazla müdahil olmadan Suudi Arabistan'da mali imkanları ve para yönüyle bütün ihaleyi e, Türkiye'nin üzerine yıkıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye bundan senaryoya göre ciddi rahatsızlık duyuyor. NATO'yu devreye sokmak istiyor. NATO'nun peşin e, teminatını arıyor. E, Amerika'nın peşin desteğini istiyor. Amerikalılar, Amerikalılar buna pek yanaşmıyorlar. Suudi Arabistan zaten fazla gücü yok ama para bende diyor, para veririm diyor. E, dolayısıyla bütün şeyin yükü e, Türkiye üzerinde kalıyor. Yani gerçeklere çok uygun bir tarzda e, oynanmış bir simülasyon.
Peki bu simülasyon sizce Türkiye'ye nasıl bir bedel ödetir?
E, Türkiye çok büyük bedel ödetir. Yani gerçekten öngörüldüğü gibi önümüzdeki aylarda e, Türkiye şu veya bu gerekçeyle, şu veya bu ölçüde, bu tampon bölge olabilir, insani koridor olabilir, efendim uçuşa yasak bölge şeklinde olabilir ki Fransızlar tampon bölge için illa illa bastırıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bugün özellikle Hollanda'nın açıklamaları vardı.
Evet, sanki şey Suriye'nin komşusu onlar da e, yani onlar istediği için bu olacakmış gibi. E, böyle bir durumda e, Suriye'deki iç çatışmanın dışarıdan herhangi bir müdahaleyle genişlemesi, e, Rusya'nın tepkisini getirebileceği gibi İran'ın kesinlikle bir müdahalesini gerektirebilir. Çağrı, yani e, devreye sokabilir. E, Arap ülkelerinden farklı tepkiler gelebilir. İsrail e, bundan yararlanmak isteyebilir. Zaten yani büyük ölçüde kaynamakta olan bir bölgede bir Türkiye müdahalesi, sonu hiç belli olmayan, yani nasıl sonuçlanacağı belli olmayan ama sonuçlanıncaya kadar herkese felaket getirecek olan bir e, tablo yaratır.
Hele ki bölünme gibi bir durum olursa Suriye'de bu biraz daha sıkıntıların boyutunu galiba tarif ettiğinizden büyütür.
E, bu, bu da güzel bir nokta. Yani çünkü e, yine bu e, simülasyondan bahsedeyim. Yani Suudi Arabistan Beşar Esad gitsin, yerine Sünni Selefi bir yönetim gelsin. Onun dışında hiçbir beklentisi yok Suriye bakımından. İsterse Suriye batsın. Amerika bakımından da Esad gitsin ama yerine demokrasi gelmiş, insan haklarına saygılı bir rejim gelmiş. O da umurunda değil. O da umurunda değil. Dolayısıyla e, Irak örneğinde yaşadık bunu. Yani e, düşünüldü ki Libya örneğinde de yaşadık. E, düşünüldü ki Saddam gittiği takdirde Irak'ın sorunları, sorunları bitecek. Kaddafi gidince Libya huzura kavuşacak. E, Mübarek gidince Mısır huzura kavuşacak. Böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Suriye bakımından daha da karışık bir durum. Çünkü Suriye'de Esad da rejimi, evet baskıcı bir rejim. Halkına saygılı davranan, halkına sevecen davranan bir rejim de değil. Kaddafi öyleydi. Halkın her türlü ihtiyacını karşılıyordu. Bak onda hakkını verelim. E, fakat Beşar Esad da öyle değil. Baskıcı bir rejim. E, ama yani e, e, neticede e, o gittiği takdirde onun yerine kimin geleceği, hangi şartlar altında geleceği o da belli değil. O nedenle biz Suriye'nin bir parçalanma e, sürecine girebileceği kaygısını da e, taşıyoruz. Komşumuz bir parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı zaman bunun Türkiye'ye yansımaları çok derin olur, çok e, kalıcı olur, çok önemli olur. Yani e, Suriye'nin kuzeyinde bir e, P Y D, e, P K K yanlısı bir e, Kürt e, oluşumu olunca ortalık ayağa kalktı. İşte e, yine hükümetten asarız keseriz e, lafları e, şey yapıldı. E, dün Hükümet Bakanlar Kurulu toplandı. Bugün e, Milli Güvenlik Kurulu toplandı.
Evet.
Neydi konular? Terör ve Suriye.
Ve Suriye. Hı hı.
Dışişleri Bakanımız, özellikle Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nu neyle suçluyor? Efendim olaylar arasında illiyet bağını, yani sebep-sonuç ilişkisini kuramadığından bahsediyor ve onunla suçluyor. Ben soruyorum. Kendisi terörle Suriye arasındaki illiyet bağını kuruyor mu, kuramıyor mu? Böyle bir bağlantı görüyor mu, görmüyor mu? Yani izlenen A K P hükümetinin izlediği Suriye politikasının Türkiye'deki terör olayları üzerinde bir etkisi var mı, yok mu? Bunun cevabını çıksın, versin, böyle bir bağ yoktur desin.
Öyle düşünüyor ise. Biz tam tersini düşünüyoruz. Çünkü biz bir senedir diyoruz ki Suriye'deki bu gelişmeler P K K e, terör e, örgütünün üzerinde etkileri olur. Bölgedeki e, Kürt kalkışmasının üzerinde etkileri olur. Artık e, Kürt meselesi e, bir bölgesel sorun haline gelmeye başlamıştır. Bölgedeki bütün Kürtler, Suriye, Irak, İran ve Türkiye'deki Kürtler daha fazla işbirliği ve daha da bir dayanışma içindeler. Beklentileri ve talepleri de o oranda yükselmektedir diyoruz. Ama bunu hükümete dinletemiyoruz.
Peki çözüm noktasında bu konuda ne yapmalı? Çünkü örneğin dün de bir ulusal mutabakat metni yayınlandı on bir maddelik. Hatta sizlere de bu sunulacak ve terör konusunu çözmek için. E, geçtiğimiz günlerde sizlerin de çağrısı olmuştu. Gaziantep olayından sonra hatta e, denmişti ki artık oturup konuşalım, bunları çözelim söylemi bir kez daha ortaya çıkmıştı. Sizce nasıl bir çözüm e, var ortada?
Şimdi bakın, e, yani Sayın Meclis Başkanı e, dünkü e, önerisini milletvekili sıfatıyla yaptım diyor. Tamam mı? E, yani o ayrım nasıl da yapılabilir onu tam kestiremiyorum. E, ama bunun kötü niyetli bir çıkış olduğunu düşünmek herhalde mümkün değil. E, çünkü mutedil bir e, yapısı vardır gene e, Meclis Başkanı'nın. Ama yapması gereken, yapması gereken e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclisi olağanüstü toplantıya çağrısına sahip çıkması gerekirdi zamanında. E, meclisin yönetimini o gün başka birine vereceğine başka kendisi gelip e, yönetebilirdi. E, biz yine de diyoruz ki yani e, Sayın e, Cemil Çiçek'in milletvekili sıfatıyla yapmış olsa dahi bu öneriyi, bu önerinin tartışılması, görüşülmesi gereken yer yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Onun için çağırsın. Meclisi toplantıya hakkı var. Ben tüzük kurallarını bilmiyorum ama bir iç tüzüğün yedinci maddesi varmış. Ona göre çağırabilirmiş. Çağırsın ve konuşalım. Konuşalım. Yani onu, o da masada olsun. Herkes kendi düşüncesini söylesin ve bizim yine kendi başlangıçtaki önerimizde olduğu gibi bir toplumsal mutabakat ortaya çıksın. Başka türlü bu meselenin üzerinden gelmek, üstesinden gelmek e, mümkün değil. E, toplumsal bir sorun, toplumsal bir cevap gerektirir.
Peki e, yine bugünlerde tartışılan örneğin dokunulmazlıklar kaldırılsın teklifi Milliyetçi Hareket Partisi'nin, bu da sizin önünüze gelecek yakında. Buna nasıl yaklaşıyorsunuz? Dün biraz M Y K sonrası açıklandı ama.
E şimdi M Y K sonrasında sözcümüz bu konuda görüşlerimizi açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bu konudaki e, görüşü e, net, e, tutarlı ve sürekli. Nedir o görüş? E, biz dokunulmazlığın sınırlarının daraltılmasından yanayız. Sadece kürsü dokunulmazlığı olsun diyoruz. Ama Böyle bir hamlenin bütün milletvekilleri bakımından geçerli olması gerektiği düşüncesindeyiz. Benim şahsen ilave değerlendirmem, Türkiye Büyük Millet Meclisi bir grup milletvekili ki B D P çok yanlış bir görüntü vermiştir. P K K ile arasına mesafe koyması gerekirken tam aksini yapmıştır. Toplumun vicdanını rahatsız etmiştir. Haklı olarak toplum tepki göstermektedir. Bunun yani kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Ama sırf B D P'li vekillere yönelik bir cezalandırma arzusuyla dokunulmazlıktan bahsetmek doğru değil. Dokunulmazlık sınırlandırılsın, kürsü dokunulmazlığıyla sınırlı kalsın diyoruz.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi o noktada.
Hı. Peki e, bir de bu olağanüstü çağrınızı reddederken e, gerekçelerde şöyle bir cümle vardı. İşte C H P terör örgütünün e, vagonuna takıldı. İşte e, son dönemde bu tip söylemlerle çok sık karşılaşılıyor. E, bu konuda ne diyorsunuz?
E, Bu konuyu çok tabii üzüntüyle karşılıyoruz. Çünkü yani <clears throat> gerçeğe en uzak olan söylemlerden biri bu.
Hı hı.
Kimdir Cumhuriyet Halk Partisi? Bu devleti, cumhuriyeti kurmuş, yıllarca bunun yeşermesi, güçlenmesi için çaba harcamış.
Hı hı.
Terör olayları başladığında koalisyon hükümetlerinde yer aldığı dönemlerde daima bu konuda elinden gelen bütün çabayı göstermiş.
Hı hı.
Bu konunun çözümü için raporlar, çalışmalar üretmiş bir partidir.
Hı hı.
Bu A K P iktidarının ve yetkililerinin gerçekten laf cambazlığı konusunda üstlerine yok. Yani çok böyle halkın hislerine hitap eden tarzda ama genellikle içerikten yoksun, daha çok hamaset, laf kalabalığına getiren söylemlerle insanlarımızı yanlış yönlendirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu söylem onlardan bir tanesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin efendim Baas yanlısı olduğu söylemi onlardan bir başkasıdır.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin mezhep ekseninde ki bunu A K P'nin kendisi yapmaktadır. Bu suçlama da yine yanlış olan, çok yanlış olan söylemlerden bir tanesidir. Biz yanlışa sadece yanlış diyebiliriz. Yani bunun laf ebeliğini yapmayız, yapmaya gerek yok. Yapmaya gerek duymadığımız için yapmıyoruz. Çünkü bunlar gerçekle alakası olmayan e, ithamlar, suçlamalar.
Şimdi bölgeyle ilgili bir noktayı daha ele almak lazım. Şimdi örneğin İran'ı konuştuk. Dediniz ki Amerika Suriye'ye baktığında İran'ı görüyor.
Bazı uzmanların da İran, hatta Arap Baharı'nın son noktası, son hedefi olarak gösteriyor. Bir de izleyicilerimizden de sıkça geliyor bu soru. E, bölgeyi de kapsayan Büyük Orta Doğu Projesi denilen kapsamla ilgili nasıl yaklaşıyorsunuz? Böyle daha makro bir e, plan var mı ortada?
Şimdi böyle bir makro plan olsa e, olaylar birbiriyle bağlantılı olarak cereyan ederdi. Ama Arap hareketleri ve Arap Baharı başladığından bu yana ne gördük? Libya kendi kulvarında gitti. Belli bir ritim içinde e, olaylar ve gelişmeler devam ediyor. Mısır ayrı bir tempoda, Tunus ayrı bir tempoda. Yani e, bir e, halk hareketlerine muhatap olmuş ülkeler ortak paydası dışında fazla bir ortaklık e, yok. Ama şu bir gerçek, e, halk hareketleri, Arap ülkelerindeki halk hareketlerinin sonucuna müdahale var dışarıdan, dayatma var. Yani bu demokrasi adına yapılıyor, insan hakları adına yapılıyor ama esas şey, e, e, esas hedef e, bu ülkelerdeki doğal kaynaklar, özellikle de petrol. E, bunların dışında e, Fransa'nın, Amerika'nın, bilmem e, Almanya'nın, efendim Libya halkına demokrasi gelmiş umurlarında değil. Kendi ülkelerinde çok ciddi demokrasi eksikleri var. Daha dün Fransa'da <clears throat> Romanların e, oturdukları mahallelere baskın yapıldı, evleri tahrip ediliyor, sokaklara atılıyorlar falan. <clears throat> O bakımdan yani bu e, Büyük Orta Doğu e, e, projesinin e, şeyi, tek ortak noktası e, bu ülkelerdeki e, gidişatın demokrasi, insan hakları doğrultusunda olması değil. E, bu ülkeler ne kadar zayıf düşerse benim onların e, kaynaklarına e, el koymam o kadar kolaylaşır. Ve mümkün olduğu kadar da dost, e, bana daha yakın davranacak yönetimler gelirse işlerim daha da iyi gider anlayışı var.
Hmm. Burada tabii halkların demokrasiye olan ihtiyaçları, özgürlüğe olan ihtiyaçları da galiba bir e, bir yerde böyle başlayan taleplerde dışarıdan dediğiniz gibi bir müdahaleyle farklı noktaya getiriliyor. Ama burada şu da var. Dediniz ki örneğin Mısır'da bunu denediler, sonuç ortada. Libya'da denediler, sonuç ortada. Irak'ta denediler, sonuç ortada. Aynı oyun daha farklı şekillerde denendiğinde sonuç hep aynı oluyorsa neden e, bu yöntemle bölgede kaos yaratılmak isteniyor?
E, çünkü kaos, kaos e, zaten e, güçsüz olan, gelişmemiş olan veya gelişme sıkıntı, demokrasi eksikleri, e, ekonomik kalkınma eksikleri olan e, bu ülkelerin hep zayıf kalmalarını sağlıyor. Bu ülkeler zayıf kaldığı sürece bunlara müdahale etmek, bunları yönlendirmek, bunları tırnak içinde hizaya getirmek zengin ülkeler, yani batılı ülkeler e, bakımından daha kolay oluyor. Şey bu. Yani burada iş Bölge ülkelerinin kendilerine düşüyor. Bu Türkiye bakımından da geçerli. Biz içeride demokrasimizle, e, hukuk yapımızla, insan hakları, kadın erkek eşitliği bağlamında ne kadar güçlü olursak, ekonomimiz ne kadar güçlü olursa her bakımdan başımız o kadar dik olur. Ama bugün Türkiye giderek yalnızlaşan, batıdan kopmuş, Amerika ile Suriye konusunda geçici bir işbirliği e, içinde olan bir Türkiye var. Onun için e, A K P'nin özellikle dış politika bağlamında çok ciddi sorunlar yaşatmakta olduğunu Türkiye'ye belirtelim ve bunun düzeltilmesini isteyelim. Ümitli değilim ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz doğruları söylemeye devam edeceğiz.
Hı hı. Peki, biz size çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Ve bir sıcak gelişme aktararak programımızı noktalayalım. Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sona erdi. iki saat kırk beş dakika sürdü yaklaşık. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül başkanlığında toplanmıştı Milli Güvenlik Kurulu. E, tabii toplantının gündeminde terörle mücadele ve Suriye'de yaşanan gelişmeler ana gündem noktasında olması bekleniyordu. Sonrasında da muhtemelen yazılı bir açıklama yapılacak kısa bir süre sonra. Onu da ekranlarınıza taşıyacağız. Ama güncelin sonuna geldik. Bize güncel et kanal b nokta com nokta tr ve twitter nokta com güncel kanal B adreslerinden ulaşıp soru, görüş, öneri ve eleştirilerinizi iletebilirsiniz. Yarın saat on altıda yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.